Ay arkadaşlar, yılbaşı geliyor, çok mutluyum. Ay bu hediyelerde neler var acaba? Siz biliyor musunuz? Annen söyledi mi size? Ay ben de bilmiyorum. Ben de çok merak ediyorum. Ay annem bize kek, çay hazırlamış. Hatta istersen süt de içebilirsin Melisa. Ay çok mersi. İçerim tabii. Aa Mert. Mert e, Noel Baba mı olmuş? <laughs> Yok yok, bu daha önce biz yapmıştık, e, kostüm e, dikmişti bize Şen abla. E, o kostümleri de şimdi giydik tekrar. E, evet aynı Noel Baba gibi oldu değil mi? Aslında yedi cücelerin bilgini o. Ben de şirindim ama bugün bu başlıkları taktık. O da sakalı taktı tekrar. Noel Baba gibi oldu. <laughs> Değil mi Mert? Evet, Noel Baba oldum ben şimdi, Noel Baba. <laughs> Neler istiyorsunuz çocuklar benden, söyleyin hadi. Size hediyeler getireceğim. Evet, gece sizin istediğiniz hediyeleri size getireceğim, tamam mı? Ay <laughs> çok şekersin Mert. Ay ben aslında şöyle bir dileğim var benim. Ee, ben şu yeni çıkan hani Heroes'lar var ya, oradaki bebekleri görmek isterdim. Mesela onlar gelseydi, şimdi burada olsaydı. O karakterleri çok merak ediyorum. Yeni yeni çıkmış onlar. Çizgi filmleri falan var ya. Ben oradan hoşuma gitti, o bebekleri görmek isterdim. Keşke gelseler buraya. Ay, ay doğru söylüyorsun. Aslında ben de merak ediyorum onları, biliyor musun? Mert sen? Evet, evet. Şimdi hokus pokus yapıp onları buraya getirebilirim belki. Çünkü ben Noel Baba'yım biliyorsunuz. Benden Noel Baba'dan dilekler dilenir. Noel Baba da dilekleri gerçekleştirir. Evet, hadi dileyin bakalım gelsin. Belki gelirler. Kapatın gözlerinizi. Ay evet, hadi kapatalım bakalım, belki gelirler. Ah, nereye geldik biz? Neresi burası? Aa, bilmem ki. Baksanıza. Küçük çocuklar var burada. Aa, uyuyorlar mı bunlar? Niye hareketsizler? Bilmem ki. Dur bakalım. Aa, aa, inanamıyorum. Aman Allah'ım. Geldiler. Görüyor musunuz? Mert, görüyor musun? Aa, Evet, görüyorum. Oo, istedim ve dilek gerçekleşti. İnanamıyorum. Aa, ben de inanamıyorum. Aa, aa, Bat gelmiş. E, Wonder Woman. O arkadaki de şeydi değil mi? Neydi? Aa, şey, Bumblebee'ydi galiba. Ay evet, aklımdan geçenler geldi. Ben çok seviyorum sizi. Ha, demek ki bizi bu küçük yaramazlar çağırmış. Hmm. Adımız geçti mi hemen geliriz biz. Evet, niçin çağırdın bizi? Ay, ben şey aslında sizi çok merak ediyordum. Görmek istedim. Yeni yıl hediyesi olarak. Burada Mert ve İrem'le konuşuyorduk. Birden siz aklımdan geçtiniz. Siz de geldiniz. İnanamıyorum. <laughs> Aa, bu yaramazlar bizi sadece görmek için çağırmışlar. Yani yardım falan istemiyorlar. Tamam, peki. Nasıl, nasıl mutlu edebiliriz sizi? Ay, bilemedim ben. Bir gelebilir miyim yanınıza? Tabii, hadi gel bakalım. Ay, kostümleriniz çok güzelmiş. Ne kadar güzel. Ay, Bat de güzelmiş. Bakar mısınız? Ay, çok sevdim. Ben aslında evet bir dileğim var. Ben e, sizin kostümlerinizden istiyorum aslında. E, yılbaşı partisinde sizin kostümlerden giymek istiyorum. E, hangisi hangisi? Bat olabilir mesela. Hmm, peki tamam. Sana o zaman bir kostüm borcumuz olsun değil mi? Bir kostüm yaptıralım ha? Aa, evet. Bundan kolay ne var ki? Tamam, kostüm istiyorsan kostüm yaptırırız. Bumblebee, sen bir şey söyleyecek misin? Ah, ne diyeyim ki? Çok tatlılar bunlar. İyi dilekler dileyim sana. Yeni yıl güzel şeyler getirsin. Yeni yıl yeni yeni şeylerin başlangıcı biliyorsunuz. Ay, çok teşekkür ederiz. Ay Mert, gördün mü? Dileklerimiz kabul oluyor. Demek ki neymiş? Dilek dileyecekmişiz. Ha, evet. Ben mi yaptım aslında acaba, acaba, acaba şey yapamadım ben. Ee, ben hani Noel Baba oldum ya. Acaba ben düşününce mi oldu, sen düşününce mi oldu? Bilemedim. Ay neyse canım. Kim ne düşündüyse düşündü. Sen ben işte üçümüz birden düşünüp bu e, güzel heroes'ları getirdik ya buraya. Ay diğer arkadaşları nerede acaba? Onları da bir gün çağırsak da gelseler, parti yapsak evde. Ha, evet evet, yeni yıl partisi olabilir mesela. Ay çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Tamam, sadece bu kadar küçücük bir şey istediyseniz biz gidiyoruz çünkü çok işimiz var biliyorsunuz. Biz her zaman çalışıyoruz. Sana o zaman kostüm getireceğiz, tamam mı? Ay tamam, çok teşekkür ederim. Aslında üçünüzün kostümünden de isterim olursa. Tamam, söz. Hadi kızlar gidelim. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Nerede var? Hile varmış gibi. Evet.
Aa, bu yaramazlar uyumuş. Bak şimdi sütleri soğumuş, kekler soğumuş. Hey Allah'ım, bunlar nasıl uyumuşlar burada? <laughs> Şş, küçük yaramazlar. Hey küçük yaramazlar, kalksanıza. Nasıl uyudunuz siz böyle anlamadım. Tabi burası da sıcak. Aa, benim minik bebişim de uyuyor orada. Hey Mert, Mert, İdil, Melisa, hadi kalkın. Sütleriniz soğudu, kekler soğudu. Ay, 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 a, a, ay, biz uyumuş muyuz? Ay, of, ay ne oldu ya, biz uyumuşuz galiba. Ay evet, uyuduk mu biz ben? Ne oldu anlamadım, sıcaktan mı ne oldu? Bir en son dilek dilemiştik biz. Evet. Aa, anne, anne biliyor musun? Kim vardı burada? Kimler gelmişti biliyor musun? Kim vardı? Kimler geldi? Aa, biz Melisa şey dilemişti. Bu hani Heroes'lar var ya, çizgi filmdeki kahramanlar. Onlar gelsin dedi. Ben de Noel Baba olarak dedim ki tamam tamam e, olacak dileğin dedim. Sonra birden üçü birden geldi buraya, inanamadık. Hmm, <laughs> üçü birden gelmiş. Ha, nasıl geldiler acaba? Ay bilmiyorum ben. Ben çok seviyorum onları. Öyle dilek diledik. Üçü birden buradaydı. Ay, rüya mıydı yoksa? Gerçek miydi? Anlayamadık. Aa, ben bilemedim. Rüya mıydı ya? Ay bilmiyorum. Ben rüya gibi değildi, gerçek gibiydi. Tamam tamam, rüya değildi, gerçekti. Ee, geldiler, size ne dediler, ne yaptınız? Ay kostüm getirecekler bize. Ben kostüm istemiştim. Bana kostüm getirecekler. Hatta üç tane farklı kostüm istedik. Sonra dediler ki tamam dediler, kostüm getireceğiz dediler. Sonra bizim çok işimiz var dediler, gittiler. Biz de yakından görmüş olduk ama hayal miydi, rüya mıydı, gerçek miydi anlayamadım. Aa, tamam işte bak ne güzel dilekleriniz olmuş. Yeni yılda her şey istediğiniz gibi olur. Dilediğiniz her şey, her şey güzel olur. Tamam mı? Hadi bakalım şimdi kalkın masaya gelin, size hazırladığım keklerden yiyin. Sonra yine konuşursunuz, dilekler dilersiniz, tamam mı? Mert, Mert hadi kalk, hala uyuyorsun ha, hadi kalk. Ay evet dur, bir içim geçmiş benim yine. O, burası çok mu sıcak oldu, ne oldu ya? Baksana ben uyuyorum, o da uyuyor, bak bak yanımda. Şişt, kalk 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 hadi kalk kalk.
Kek varmış, kek yiyeceğiz. Ay ne? Kek mi? Ay hadi kalkın, tamam tamam hadi kalktım. Oh. Ay tamam kalktım kalktım hadi. Ay anneciğim eline sağlık, çok güzel olmuş bunlar. Bu kek ben çok seviyorum. Bu e, peynirli kek değil mi anne bu? Ay ay başım döndü sanki. Evet tatlım, senin sevdiğin cheesecake'ten yaptım. Aa, durun durun sakin olun bakın. Evet, yeni yıla giriyoruz. Hadi hazır, hep birlikte sayıyoruz, tamam mı? Hadi bakalım. Üç, üç, iki, bir. Evet, yeni yıla girdik. Yaşasın, yeni yıla girdik.
Artık buradaki Oyuncak Butiğim logosunu tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ya da buradaki pencereleri tıklayarak bu videoları izleyebilirsiniz. Hem de tüm telefonlarda ve tabletlerde bunu yapabilirsiniz. İyi seyirler.